Merhabalar, Hedef Dedektör'den Taner ben. Bugün sizlere Seus T T bin eski versiyon, yeni versiyonunu, e, eski versiyonu tek antenliydi. Bu ürünü biz çift antenli versiyonunu. İki tane dokuz voltluk pille çalışıyor. İşlemcisi, kilohertz'i, frekansları daha kuvvetlendirildi. E, kısa bir montajını ve anlat, yani video çekiyoruz ve arazi test çalışması yapacağız. Şimdi normal dokuz voltluk pilimiz, Türkiye'nin her yerinde satılan piller. Sürekli aramada sekiz on saat gidiyor. Çöpe atılan pillerdir. Güçlendirilmiş anten sistemi. O da dokuz voltluk pille çalışıyor. Bakın montajı çok basit. İki tane anten. Bu ürün so-, su sondaj çalışması, boşluk çalışmalarının otuz metre define amaçlı maksimum on metre derinlik alma imkanınız mevcut. Bu ürünü Hedef Dedektör bünyesinde sabah dokuz, akşam sekiz telefonlarımız açık. iki yüz on iki alan kodu iki yüz on iki sıfır iki yüz on iki iki yüz kırk beş kırk dört seksen dört sıfır beş yüz kırk beş iki yüz kırk beş kırk dört seksen dört cep numaramız ve WhatsApp numaramızdan bizi telefonlarda diyebilirsiniz. P T T kargo ile gönderiyoruz. Kutunun içine bakıyorsunuz. Baktıktan sonra parasını verip alıyorsunuz. Cihazın şöyle bir Türkçe kullanma kılavuzu, iki sene servis garantili kaşeli imzalı bir şekilde. Postacı getirecek, kutunun içine bakacaksınız. Baktıktan sonra parasını verip alıyorsunuz. Ürünü N on bir mağazasında taksitli, alan tarama burada nokta com sitemizden taksitli, e, temin edebilirsiniz. Avrupa'daki vatandaşlarımız veyahut da müşterilerimiz bu ürünü dünyanın her yerine Western Union olarak para transferi yapıyorsunuz. Yaptıktan sonra açık adresini veriyorsunuz. Türkiye'nin Turpex kargosuyla beş veya yedi gün içerisinde bu ürünü kapınıza kadar gönderiyoruz. Şimdi kısa bir test çalışmasını yapalım ve şu maşayı da anlatayım. Eski üründe antende çubukta hazne olarak vardı burada. O, onu kaldırdık. Normal maşa. Maşayla sıkıştırıyoruz. Altın koyuyorsunuz. Buradan da altın konumunu açıyorsunuz. Cihaz daha kuvvetli bir şekilde altına daha çok duyarlı taramasını yapar. Şimdi bu ürünü ister cebinize koyarsınız, ister elinize tutarsınız. beş yüz metre mesafede tarama yapıyor. Şu şekilde. Şuradan da on off düğmesini açtık. Zaten bu antenler normal şeyini anlatacağım birazdan. Şu şekilde taramasını yapıyor. Altın neredeyse onun yönünü verir. Buradan yönünü verdi. Devam ediyoruz.
Devam ediyoruz. Normal şu şekilde bayağı bir mesafe yürüdük. Acaba yönü ne yapacak? Yine aynı şekilde yönünü verdi. Bakın şurada mineral taşımız var. Mineral toprak yüksek gerilim hattına etkilenmiyor. Normal üzerine geldiğinde hiçbir şekilde tepki yok. Ne yaptı? Altın konumunda olduğu için direkt cihaz gene altın konumunda devam ediyor. Yani yönünü verdi. Bu şekilde geçtik. Cihaz geçtim diye antenler geri atıyor. Üzerine geldiğinde dönüyor. Bu şekilde. Şimdi arkadaşlar daha önce de anlattığım gibi antenlerden derinlik alıyoruz. Antenler kapalıyken derinlik bir metredir. Gömünün üzerine geldi. Cihaz şu şekilde yavaş dönerse sağ anteni bir bom ileri alıyorsunuz. Derinlik oluyor iki metre. iki metrede şayet hızlı bir şekilde dönüyorsa demek ki gömü iki metrede. Dönmüyorsa en son bu on beş. İkinci antende on metre derinlik alma imkanım var. Var. İmkanınız var. Su sondaj çalışmasında da otuz metre. Boşlukta da aynı. Gümüş bölümünü alıyoruz. Altın orada. Gümüş orada. Yönünü verdi. Bu şekilde. Yine aynı şekilde. Bu normal üzerine geldiğinde üç yüz altmış derece dönüyor. Şimdi aklıma gelmişken biraz kapatalım. Şimdi daha önceki çekimlerde abilerimiz, büyüklerimiz altını, gümüşü gömüyorsunuz, yani koyuyorsunuz çukura, gömmüyorsunuz diyor. Biz cihazı arazide nasıl cihaz çalıştırıyorsunuz, nasıl, yani onu öğretme amaç, amaçlı anlatıyoruz. Yani bu cihazlar toprak altında oksijen yaydı manyetik alandan daha randımanlı bir şekilde tepki verir, veriyor. Biz test amaçlı, yani bunu gömsek de gömmesek de aynı tepkiyi verecek ama açık şeyde bulunduruyoruz ki siz de yani göresiniz. Yani orada altın, gümüş var mı yok mu? Ona göre ayarlarımızı yapın. Boşluk konumunda da burada bir örnek verin. Boşluk konumunda da yani bir oda veyahut da mezar falan söz konusu varsa cihaz tepkisini verir. Yani üzerine gelir, döner, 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 döndü. Şurada normal cihaz anten geri attı. Demek ki burada bir mezar var. Mezar mı var acaba? E, oda mı var? Ne yapıyoruz? Buradan gene tutuyoruz. Cihaz gene aynı şekilde dönüyor, dönüyor, döndü. Kilitlendi, arkayı bıraktı, döndü. Ne yapıyoruz? Böyle oldu. Yani bu demek ki burada bir oda söz konusu. Geldik buraya.
Aynı şekilde dönüyor, dönüyor. Ne oldu? Buradan da aynı şekilde üzerine geldiğinde bu döndü. Burada bir oda var. Yani oda, bakacaksınız orada odanın içinde ne var ne yok. Ondan sonra hedef dedektör kırk üç senelik firma, kurumsal firmadır. Size tavsiyem, tavsiyemiz yeri yoğurdu olan şahıslardan alışveriş yapın. İyi günler diliyorum.